Ya Rab, müracaatım sana, sevgimin büyüklüğünde tüm aşkların menbaası olan Evlad-ı Resul Şah-ı İrfan'dan ruhuma serpilen bir aşk, damla damla böyle bir sevda istedim senden, lütfeyledin bana. Sultanım, sultanım, sensizlik kuyusunda ilmek ilmek dokunan haykırışlarım, ellerini uzat ellerime, karanlıktayım. Sultanım, sultanım, sensizlik kuyusunda ilmek ilmek dokunan haykırışlarım, ellerini uzat ellerime, ellerini uzat ellerime, karanlıktayım, karanlıktayım ya Şah-ı İrfan, karanlıktayım, karanlıkta ya Şah-ı İrfan.
Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum ya.